Gitmedim.
Peki biri öldürse, Nuran'ı oraya atsa orası müsait bir yer mi?
Abla müsait de öyle gezemezsin ki.
Ben gezmek için demiyorum. Katil için diyorum.
Ben gitmedim, bilmiyorum abla.
Kimler gider oraya? Söyle Emir.
Abla ben bir şey diyeyim bak, e, lafı fazla uzatmayı sevmem.
Söyle.
Oraya birisi öldürüp bunu atmış olsa öyle bir yer ki helikopterle bırakırsan olur. Başka türlü götüremezsin. Çünkü el kadar ekmeğin cebine atıp gidiyorsun yukarı. Ha o kadar.
Ne demek el kadar ekmeğini?
Ya gitmiyor bir şey. Çanta dahi götüremiyorsun yani.
Ha o kadar ya, taşıyamıyorsun yani.
Oradan gir, buradan çık. Tabii ki canım. Mümkün mü ya?
Niye peki hep böyle ihbarlar geliyor? Niye Karadere diyorlar ya?
Ya ablacığım.
Neden Karadere diyorlar yani?
Ben de onu diyeceğim abla, izin verirsen.
Evet söyle.
Bu ihbarı verenleri bu kadar araştırdınız mı?
Merak etme, biz yani sadece biz araştırmıyoruz.
Ben çünkü e, eyvallah ama ilk ihbarı veren bana göre çok sakıncalı yani.
Özel ekip araştırıyor biliyorsun değil mi? Niye sakıncalı? Senin açından sakıncalı.
Tabii yok öyle değil abla. Ya yaptı bu işi ya da biri bunu tuttu. İkisinden biri. Başka bir seçeneği yok.
Ya biri yaptı. Bir...
Ya yaptı bu işi ya da biri bunu tuttu bu şekilde konuş diye.
Hı. Peki senin babanın annenin yanından kızı nasıl götürdü bu işi yaptı?
Abla kız kendisi camdan çıkmış gitmiş. Siz bak tanımadığınız için söyle, bak bunu anlamıyorsunuz bak. Kendisi gitme.
Başörtüsünü unutmuş orada.
Ablacığım bak başörtüsünü unutma diye bir şey yok. Belki başka bir şey de olabilir başında. Ben hani baktım ama eksiği fazlası onu bilemem. Çünkü sonuçta eşyası vardı. Ama bu camdan çıkıp kendi gitme.
Peki niye kimse görmüyor?
Nasıl yani o gece gece abla kamerada bile yok ki.
Evet. Hiçbir kameraya yürüyerek takılmıyor ki.
İşte yok işte yok, ben de onu anlamıyorum.
Arabalarda da yok. Onu söylemeye çalışıyorum. Senin eşin arabalarda da yok.
Ama arabalarda olmama şansı imkansız abla.
O bütün bütün arabalara bakıldı. Ya senin arabanda ya da baş, yani hiçbir hiçbir bütün arabalara bakıldı.
Abla imkansız ya.
Onlarla teker teker konuşuldu. Onlarla teker teker konuşuldu Savaş. Ben bir daha çek ettim, bir daha kontrol ettim. Ee, konuştu, yetkililerle konuşuldu. Yani arkadaşlarımız konuşuyorlar zaten. Bütün arabalara bakılmış Savaş.
O zaman abla bu uçtu mu?
İşte bilmiyoruz.
O zaman uçtu.
Yer yarıldı içine mi girdi? Tanıdığım birinin arabasıyla bir yere götür, kızı yani eşini götürüp attılar mı? Bilmiyorum Savaş.
Abla bak ben yine diyorum. Bu çıkacak yani çıksın.
Hı hı.
Ama nasıl hani oradan arabaların boş çıkması bana bana tuhaf geldi vallahi.
Senin araban da boş. Öyle diyorsun.
Benim arabam?
Yaylaya gidiyorsunuz ya siz. Emir'le ikiniz.
Yok o şekilde değil abla. Zaten ben buradan gittim mi? Çocuğumun annesi yanındaydı. Çocuğum bunu ifade ediyor sonuçta.
Çocuğun senin başka şeyler de ifade ediyor. Sen her şeyi bilmiyorsun.
Tamam abla sıkıntı bak ben tamam ablacığım tamam ben size bak yine soruyorum bak.
İkinci alınan ifadesini, ifadesini bak bizden bile gizliyorlar. Hı.
Hani size söylüyorum siz bunu hani hani size bir soru soruyorum daha doğrusu. Şimdi sizin, size göre konuşacağım ama kendime göre değil. Şimdi ben oraya çıktım değil mi? Ve bu işi yapmak için geri geldim diyelim gece.
Sen dönüp birine yardım etmek için gelmiş olabilirsin.
Veya yapıldı tamam en fikiriz.
Amcanla beraber.
Tamam abla yapıldı diyelim mesela öyle bir şey sizin dediğiniz gibi. Biz yardıma geldik diyelim. Okey miyiz abla? Ve biz H E S'ten geldik kamerada görüştük yani geri geldiğimiz. Şimdi eve geldik. Biz buradan arabayla çıksak çıkışımız var mı abla? Yok. İkinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün yine bakın yine yok.
Ve hadi diyelim sırtımızda veya başka bir şekilde götürmeye kalksak ne kadar mesafeye götürebiliriz?
Bak ben Savaş...
Tahminen bir söyleyin abla mesela ne kadar mesafeye götürebiliriz?
Bak Savaş ben...
Ve bunu köpek nasıl bulamıyor?
Ben bir şey söyleyeceğim.
Bana göre saçmalık abla.
O araba dibe kadar geldiyse evinizin dibine kadar bir araç girebiliyor. Ben zaten Nuran'ı bilerek ve isteyerek öldürdüğünüzü düşünmüyorum. Nuran bir kaza sonucu bir şey oldu, başına bir şey geldi.
Yok abla bak.
Sonra bu cesedi ne, yap ne yapacağız, ne yapacağız diye kara kara düşündünüz. Sonra da ortadan kaldırdınız.
Bak abla öyle bir şey yok. Hem sizin dediğinize göre konuşuyorum ben. Çıkışımız niye yok o zaman abla? Onu söylüyorum ben size.
Dur, Ramazan bir şey hatırladıysa belki Ramazan'ın hatırladıkları bize e, yardımcı olur. Ramazan,
Buyur abla.
Cuma günü işte Savaş'ın sana bir şeyler anlattığını fakat hatırlayamadığını söyledin. Hatırladın mı şimdi?
Abla kaybolduktan sonra konuşurduk, muhabbet ederdik.
Güzel.
Şeyi anlatırdı yani.
Hı.
Söyle söyle. Niye şey diyorsun söyle. Çekinme
Yok yok.
Yine kal geldi Ramazan'a.
kuzum söyle söyle.
Nasıl yani?
Yok yine, yine dilim tutuldu ya.
Niye dilin tutuluyor canım?
Abla heyecan yapıyorum ya.
Niye? Benim karşımda mı heyecan yapıyorsun?
Bilmiyorum. Kamera karşısında heyecan yapıyorum.
Kamera karşısında heyecan. Ha ben tam beni umursamıyorsun. Önemli değil. Tamam, kameralardan heyecanlanıyorsun.
Yok estağfurullah abla. Kam kamera karşısında heyecan.
Olsun olsun. Daha iyi, beni beni yakının gör yani. Uzak durmayalım seninle biz.
Abla
Ben bir daha sorumu sorayım, belki hatırlarsın.
Nuran kaybolduktan sonra muhabbet ederdik.
Nuran kaybolduktan sonra muhabbet ederdiniz.
Evet.
Evet.
Ondan sonra yaşadığı zorlukları anlatırdı bana. Yani daha öncesinde anlatmazdı.
Ama sen bana daha öncesi yaşadığı sıkıntıları anlattığını söylemiştin.
İşte kaybolduktan sonraki sıkıntılar.
Hayır, sen dedin ki kaybolmadan önce seninle dertleştiğini, daha önce yaşadığını, Nuran'la ilgili sana bir şeyler anlatmış.
Ondan, abla ondan önce Bursa'da ya.
Nuran'la ilgili sana bir şeyler anlatmış. Anlatabiliyor musun? Sen bak Nuran'la ilgili. Sen onu hatırlayamıyorsun. Olaydan sonrasını ben hatırla demiyorum zaten.
Nuran
Onu da hatırla da.
olay o şey kaybolduktan sonra muhabbet ederdik zaten. Ondan öncesinde Bursa'da nasıl şey anlatacak ki?
Bak Ramazan, kaybolduktan sonra zaten muhabbet ettiğinizi biliyorum. Kaybolduktan sonra Nuran'la ilgili sana ne anlattı?
Tamam abla. Kaybolduktan sonra işte yaşadığı zorlukları anlattı bana.
Nuran'la ilgili kaybol, bak cümle gayet güzel bir cümle kullanıyorum.
Başka da bir şey anlat.
Kaybolduktan sonra, çünkü kızı diyor ki ve sana koşarak gelmiş ya, sana ne diyor, Ramazan mı diyor?
Tamam abla. Evet Ramazan diyor.
Evet. Ram, Ram, kızı yani kızı gelip sana sarılıyor ya.
Ha, abla sadece bana anlatmıyor. Başkasına da anlatmış.
Hayır hayır kızı çünkü kızı kızının ifadesinde annesiyle babasının Bursa'da kavga ettiğini söylüyor. altı yaşındaki çocuk.
Onu ben bilemem ki abla ya.
Ben onu sormuyorum sana. Çünkü kız kaybolmuş ya.
Tamam.
Savaş'ın eşi Nuran. Savaş'ta iki defa daha önce gittiği için burada da az önce üçüncü defa gittiğini düşündüm dedi. Sinirli bir şekilde de gitti, üçüncü, yani yine gitti diye düşündüm. Öldüğünü düşünmedim dedi.
E, sığınma evinde olarak düşünüyordu zaten. Hep aklında oydu. Bana da böyle dedi. Gittiyse sığınma evindedir diyordu.
Savaş, Ramazan. Senin hatırlaman gereken şu. Nuran'la ara, arasında yaşadığı sorunlarla ilgili.
A- abla sorunlarını niye bana anlatsın ki ya?
Ama sen Cuma günü anlattı dedin.
Ben kaybolduktan sonraki şeyler konuşurdu.
Hayır, sen Cuma günü anlattı dedin Ramazan.
Yok abla ya.
Evet Ramazan.
Bana niye anlatsın ki? Zaten Bursa'da ya.
Niye o zaman, niye o zaman hatırlamıyorsun günlerdir böyle?
Bu Bursa'da zaten Bursa'da yaşıyor. Bana nasıl anlatacak ki?
Sen bir dakika hatırlamana yardımcı olayım. Hatırlamana yardımcı olayım senin. Şimdi siz, sen, Nuran, e, Savaş beraber Kemal Bey'in evine gidiyorsunuz.
Tamam. Tamam.
Arabayı sen kullanıyorsun.
Tamam ben kullanıyorum abla.
Pardon Cemal Bey. Kemal Bey.
Ha, baba, babası da var. Savaş var.
Senin arabayla niye gittiler?
Başka araba yok mahallede.
Ha, sen götürdün.
Ha, ben götürdüm. Hem arkadaşım geldi rica etti.
Yürü, yürü,
Ben de kıramadım götürdüm.
yürüyerek gideme, gidilemez mi o yol?
Küçük çocuk var abla.
Ne kadar yürüyerek ne kadar tutuyor?
Yürüyerek ben on beş dakikada falan geçiyorum.
Tamam.
Ha, patika yol var. Patika yoldan geçiyorum. on, on dakika on beş dakika.
Sen, sen arabayla götürdün. Peki o gittiğinde e, ondan sonra dikkatini çeken içeri girdi mi sen de onlarla beraber oturdun mu?
Oturdum, gittik çay falan içtik. Muhabbet ettiler. Ondan sonra döndük.
Nuran nasıldı peki orada?
Aynı. Aynı.
Aynı ne?
Aynı sakin, sessiz sakin, aynı tanıdığım Nuran'dı. Değişik bir şey görmedim.
Çay mı yaptı, hizmet etti mi size, oturdum orada?
Evet, evet, evet. Çayı o yaptı.
Hı.
O hizmet etti. İçtik, fazla da kalmadık. Yani ya yarım saat ya bir saat ya kaldık ya kalmadık.
Babasını ziyaret ettikten yirmi gün sonra zaten kayboluyor. on beş gün mü yirmi gün sonra falan kayboluyor. yirmi dördünde geliyorsunuz siz köye. E, babaya götürüyorsun bir hafta sonra. on bir Haziran'da da kayboluyor.
Onu işte ne zaman gittik bilmiyorum. Hangi tarihte.
O gün Savaş'la arası nasıldı Nuran'ın?
Aynıydı abla.
Peki kayınpederiyle arası nasıldı?
Celal dayıyla ama.
Evet.
O, onu bilemem ben.
Ya sonuçta babasını görmeye Nuran gidiyor ya.
Tamam.
Cemal Bey niye gidiyor?
O, onu bilemem abla ben.
Ha?
Beni işte bizi Nuranlara getirdi. Ben gittim. O da geldi. Ben onu nereden bileyim?
Kaç dakika oturdular orada?
Yarım saat ya da bir saat.
Bir saat oturdular.
Evet.
Dikkatini çeken bir şey oldu mu o buluşmada?
Olmadı abla.
Nuran hiç konuşuyor muydu?
Nuran normalde de konuşmazdı abla. Pek pek konuşmazdı yani.
O kadar içine kapanık bir kız.
Evet.
Hatırladın mı ya? Sana ne anlattığını?
Abla bana bir şey anlatmadı.
Ya buraya kadar geliyor çıkmıyor burandan ya.
Kaybolduktan ka kaybolduktan sonra mı konuşurduk zaten? Kaybolmadan önce Bursa'daydı. Ben nasıl konuşacağım Bursa'da?
Sen beni anlıyor musun?
Anlıyorum abla, ben anlıyorum ben sizi.
Niye anlıyorsa niye yanıt vermiyorsun?
Veriyorum ya abla.
Sürekli yanlarındasın da o yüzden yani.
Sürekli yanlarında değilim abla.
Sürekli yanındasın, arama çalışma, gidiyorsun sürekli Savaş'la berabersin.
Bir defa gittim abla ben araba çalışmalarına.
Bir defa gittin ama onun dışında sürekli Savaş'la berabersin.
Ha, bir defa gittim. Yani sürekli sürekli de değil yani. Akşamları buluşurduk. O.
Akşamları buluşup kaç saat oturuyordunuz? İşiniz yok, gücünüz yok.
Bir saat ya da bir buçuk saat. Benim işim oluyor abla gündüzleri.
Savaş peki karısı kaybolan bir insan mı? Öyle biri miydi? Böyle endişeli miydi? Rahat mıydı? Sinirli miydi?
Sinirli değil de üzgün daha yani.
Üzgündü.
Yani evet. İçine kapanıktı.
İçine kapanıktı.
Peki benim eşim şuraya gitmiş olabilir, şöyle bir şey olma, olmuş olabilir.
Abla muhabbet ettiğimizde işte gittiyse sığınma evine falan gitmiştir diyordu.
Hiç. Sadece onu söylüyordu.
Ha, sadece onu söylüyordu.
Başka hiçbir şey söylemiyordu.
Yok. Gittiyse sığınma evine gitmiştir diyor.
Ya kızın, bak çok önemli bir tanıksın sen. Neden biliyor musun? on bir Haziran iki bin yirmi bir'de sizin Boncuk Çukur'da iki çocuk annesi bir kadın, iki çocuk annesi bir kadın o köyde sırra kadem basıyor. Esrarengiz bir şekilde ortadan kayboluyor. Bak tamam mı? Bir dışarıdan manyağın teki gelip işte oradaki başka kadınlara da dadanabilir.
Tamam.
Eğer başka biri geldiyse dışarıdan. Ben dışarıdan birinin Nuran'a zarar verdiğini asla düşünmüyorum. Nuran'a o köyden biri zarar verdi. Sonra da götürdü cesedini bir yere attı. Sizin köy öyle bir köy ki dışarıdan biri gelir gider mi o köye Ramazan?
Dışarıdan biri.
Evet.
Abla orası zaten ana yol. Bayağı araba geçer yani onlara.
Araba geçer de araba her yer, araba buradan da geçiyor.
Evet. Araba geçer de.
O, o anlamda değil abla.
Yani anlıyorum yani.
Bütün köy bizim yoldan geçer. Aşağı köylerin hepsi de bizim yoldan geçer.
Sen on bir Haziran iki bin yirmi bir'de Nuran'ın işte en son iddiaya göre kocasına el salladı o gün. Bütün gün o köydeydin değil mi?
Evet abla.
Bütün gün.
E, kamerada da görüntüm var abla.
Biliyorum, sabah kaçta kalktın sen evden? Evi hatırla bakayım o günü bana.
O günü mü?
Evet.
Abla ben zaten sabah erken uyanırım.
Uyandın ne yaptın? O gün gördün mü Savaş'ı mesela sabah kalktığında?
Savaşı camide gördüm ben.
Camide gördün.
Evet. Camiden sonra da daha görmedim.
Emir'i gördün mü?
Görmedim.
Görmedin.
Yok abla.
Peki Savaş'ı cuma dışında başka bir yerde gördün mü?
Yok abla görmedim. Sadece cumada gördüm.
Ama o sırada karısını el sallamış gitmiş arabayla. Emir'in arabasıyla gitmiş.
Abla ben camiye gittim. Namazdan önce muhabbet ettik. Yaylaya gideceğim dedi. Gittik namazı kıldık. Ben zaten erken çıkıyorum namazdan. Erken çıktım. Daha da görmedim namazdan sonra.
Ya Emir'in de e, koca arabası var değil mi? Ka- kamyon yani.
Evet, kamyonet.
O kamyonu görmedin mi köyde?
Abla bu uzak bize bu. Mahalleye, mahalle, aynı mahallede değiliz ki.
E sonuçta sen yeğenini nereden aldın Emir?
Evinden.
Evinden aldıysa senin bu kamyonu görmen lazım.
Ben görmedim. Yukarıda da oturuyor Savaş.
Yukarıda oturuyor. O yolun üzerinde oturuyor. Senin o şey yaptığın yolun üzerinde oturuyor.
Ama ben aşağıdayım abla, o yukarıda. Göremem ki ben onu.
O yolun üzerinden geçilmiyor mu sizin eve? Gidilmiyor mu?
Yukarıdan aşağı geldi abla.
Yukarıdan aşağı geliyor.
Yukarıdan aşağı.
Caminin yanına dönüyor. Alıp gittiyse ben nasıl göreceğim abla?
Nuran'ı hiç gördün mü peki?
O
Çocuğu, bak çocuğunu genellikle gezdiriyormuş oralarda.
tamam geziyor da o gün görmedim hiç.
O gün kimi gördün?
O gün
Yeter Hanım'ı gördün mü?
yok.
Kızın adı neydi?
Meryem.
Meryem'i gördün mü?
Yok abla.
Çocukları gördün mü hiç?
Yok. Sadece Savaş'ı gördüm camiye, camide. Ondan da sonra başka bir kimseyi görmedim.
Ya normalde Nuran çocuklarını alıp o caddede dolaşıyormuş, gidiyormuş, geliyormuş, gidiyormuş, geliyormuş.
Ha, çok çok gidiyordu.
Evet.
Ama işte o gün görmedim.
O gün yok.
O gün görmedim.
O gün mesela diğer günler kaçta görüyordun sen Nuran'ı?
Sabah geçiyordu, akşam geçiyordu. Belli olmuyordu ki.
Her gün geçiyor oralarda.
Ha, her, her gün geçiyordu.
Her gün sen görüyordun onu.
Ha, her gün görüyordum. O gün görmedim.
O gün hiç görmedin.
Yok.
Aa, çok ilginç. Sabahtan beri mi görmedin?
O gün hiç görmedim abla.
Oo.
Normalde her gün köye geldiğinde çocukların dışarı, havada Haziran ayı çünkü güzel hava. Çıkıyor, dolaşıyor falan, sohbet ediyor, bilmem ne yapıyor, çocukları gezdiriyor. O gün Nuran yok.
O gün görmedim abla.
Ay acaba Kemal Bey'in dediği gibi.
Abla görenler varmış ama ben görmedim.
Ya şimdi ağzımı bozacağım. Yaşından başından utanıp da bağlanamamış galiba.
Niye bağlanamıyormuş?
Bilmiyorum abla artık. Hem de iki yerde görmüş. Hem bu caminin alt tarafında bizim oraya doğru gelirken gördüm diyor.
Kimden korkuyor peki?
Bizden korkacak hali yok abla. Bir de diyor üst tarafa çalışmaya gittiğimde diyor gördüm diyor ama kansız işte. Demek birinden korkuyor da arayıp söyleyemiyor. O gün görmüş yani. Ki iki, ondan başka işte bir abla verdik size, bir abi verdik.
Ama zaten şey daha yakın oturmuyor mu Ramazanlar ya?
Ramazan'dan yani Ramazan Ramazan.
Ya bir şey söyle.